İlayda Ayçiçek'e teşekkür ediyoruz. Anlatmaya biz de stüdyodan madem öyle devam edelim. Normalleşme süreciyle birlikte atılan adımların ilk sırasında alışveriş merkezlerinin açılması gelmişti. Alışveriş merkezleri evet açıldı ama şunu da hatırlatalım. Sağlık Bakanı'nın hep söylediği bir şey var. 3 saatten fazla alışveriş merkezinde kalmayın. Ve yeni dönemle birlikte aslında alışveriş merkezlerinin müşteri veya ziyaretçi profili de değişti. Bu dönemde vitrin gezen değil, alışveriş yapanlar alışveriş merkezlerine gidiyor.
Uzayıp giden kuyruklar zaman zaman eleştiri konusu oldu. Bu sayede %150'ye varan oranda arttı. İstanbul Gazi Osman Paşa'da kontrollü hayat döneminde kapılarını açan AVM'nin yöneticisi Oğuz Isıgöllü, alınan tedbirlerin tüketicilere güven verdiğini söylüyor.
Cirolarda %150'lere varan artışlar var. Kişi başı harcama tutarları arttığı için daha az insanla daha çok ciro üretilir gibi bir durum oluştu.
Üstelik yeni normal döneminde eskiden olduğu gibi AVM'ye klima için gidip saatlerce boş gezenler değil, alışveriş yapma niyetiyle gelenlerin sayısı da artmış. Geçen yıl 100 kişi gelirken bu yıl 30 kişi geliyor belki ama cirolar daha yüksek görüşü paylaşılıyor.
Mağazalara girdikleri zaman ikinci bir tedbir durumu oluşuyor. Mağazalar kendi içlerinde aldıkları tedbirleri uyguluyorlar. Her mağazanın girişinde ziyaretçi kapasitesi yazıyor.
AVM'lerde kapıdan itibaren salgın önlemleri işletiliyor ve bu konuda esneklik göstermeyen kurumlar tüketiciye daha çok güven veriyor. Yiyecek katında da bu önlemlere azami özen gösteriliyor.